Merhabalar arkadaşlar. Bugün benim için çok kıymetli, çok değerli, çok önemli, herkes için önemli olan bir konudur bu. Evlilik konusuyla alakalı biraz konuşacağım. Ya şimdi gençlere, benden küçüklere, daha doğrusu evlenmemiş olan insanlara nacizane tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Herkesin bir takım yaşanmışlıkları var, herkesin tecrübeleri var. Bu tecrübeler yaşla alakalı değildir. Bazı insanlar işte yaşın tecrübeyle bağlantılı olduğunu düşünüyor ama bir yerden sonra artık yaş da çok önemli değil. Mesela şöyle düşün. Aklı selim 18-20 yaşlarında bir insan evlendiğini düşün. Yanlış bir evlilik yaptığını düşün. Boşandığını düşün ya da boşanamadığını düşün. Ondan alacağın hayat hikayeler vardır. Ondan alacağın öğütler vardır. 18 ve 20 yaşındadır. Ben bundan öğüt mü alırım? Tarzında küçümsememek lazım. Çünkü hayat bunu bana gösterdi. Yaşadım. Defaten yaşadım. Ben 34 yaşındayım. Benim de acı hikayelerim var. Benim de birikmişliklerim var. Söylemem gerekenler var. Evlenirken çok dikkatli olun. Neye dikkatli olun? Ya klişedir bu. Evlenirken dikkatli olun. Neye dikkatli olun? Ya bir kere şu aşk meşk olaylarını bir köşeye atın. Ben aşık oldum, ben çok seviyorum, o çok güzel, o şöyle böyle, onları geçin. Aşktır. İşte böyle nefsani duygular falan, bunları zaten herkes biliyor esasında. Geçici şeyler. Güzellik aynı şekilde geçici. Yani belki bu da yine aynı şekilde çok klişe bir örnek olacak ama Yeşilçam'ın mesela artistlerini düşünün. O güzel kadınlar, oyuncular, mankenler vardı o 80'li 70'li yıllarda. Şu an mesela baktığınızda açık konuşmak gerekirse değil mi? Yani doğal olarak insan yaşlanıyor. Güzellikten, yakışıklılıktan eser kalmıyor. Ama kalp güzelliği varsa o paha biçilmez bir şey. Yani kalp güzelliği, karakteristik olarak ahlaklı bir insansa kadın erkek fark etmez. Bulduysanız, karşınıza çıktıysa bunu zaten hissedersiniz ya. Yani bilmiyorum, ben kendi hayatımdan hep konuşuyorum ki olması gereken bu. Tecrübelerimden, kendi yaşanmışlıklarımdan yola çıkaraktan konuştuğum zaman benim karşıma Rabbim şükürler olsun şimdiye kadar bir malumat sahibi olmuşumdur. Allah'ın izniyle hep birileriyle tanıştığım zaman, konuştuğum zaman onları çözmüşümdür. Yani %80, %90 oranında çözmüşümdür. Bunu özel anlamda düşünün, ailevi olarak düşünün, arkadaş olarak düşünün. Yani burçla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ben yengeç burcuyum. Hislerim çok kuvvetli. Biriyle konuştuğum zaman yani bir yarım saatlik bir görüşme aşağı yukarı bir karakter analizi yapabiliyorum. Yani bunu herkes belki yapıyordur, bilmiyorum. Ama şahsım bu bir yetenek midir nedir onu da bilmiyorum. Yani kısacası hayatıma giren herkese şimdiye kadar böyle elek misali eledim. Eleyebildim. Tabii Allah'ın yardımıyla bilinmemesi, öğrenilmesi mümkün olmayan şeyler öğrenildi. Ama bazen olmayınca da olmuyor. Bazen öyle bir noktaya gelirsiniz ki vermen gereken karar, vermen gereken tepki çok nettir, bellidir. Ama veremezsin. Hani basiretin mi bağlanır, ne olur bilmiyorum. Bazen adını koyamadığın şeyler yaşatıyor hayat.
Öyle bir şey yaşamıştır, yaşamışsınızdır, yaşamışlar. İnsanlar yaşar, yaşıyor. Yani nacizane söylemeye çalıştığım şey, bu evrede çok dikkatli olmak lazım. Heves etmemek lazım. 20 yaşında olabilirsin, 40 yaşında olabilirsin. Acele etmeyeceksin, tanıyacaksın. Ya bir yıl nişanlı kalsan ne olur? Ya da bir yıl flört dönemi mesela çok önemli, çok kıymetli benim için. Mesela ben o süreleri, flört dönemini mesela şimdiye kadar hiç değer vermedim. Hani flört nedir yani? Hani tanırsın, bakarsın, anlaşırsın vesaire vesaire. Ama flört dönemi şu şekilde kıymetli. Tabii bunun da sınırı var. Şimdiki gençler flört dönemini öyle yanlış algılamışlar ki flört döneminde istediğimizi yaşarız, istediğimizi yaparız. Laik bir ülkede yaşıyoruz, özgürüz. Kimse bizi kısıtlayamaz, sınırlayamaz. Anamız babamız dahi olsa bu düşünceyle üniversitelere gidiyorlar. Bu düşünceyle iş ortamlarına giriyorlar. Birileriyle tanışıyorlar. Flörtleşiyorlar. Sözüm ola flörtleşiyorlar. Yaşanılmaması gereken, konuşulmaması gereken şeyleri yapıyorlar. Günün sonunda zaten sen bunları yaşadıktan sonra sen o ilişkin evliliğe gitmiyor. Gitmez. Çok nadirdir, çok istisnadır giden evliliğe. Çünkü sen her şeyi baştan yaşıyorsun. Cinsel manada olsun, her manada olsun. Yaşıyorsun, bir sınır bırakmıyorsun, bir heyecan bırakmıyorsun. Evlilik namına bir şey bırakmıyorsun. Merak bırakmalı insan biraz ya. Biraz merak etmeli insan. Evliliği merak etmeli. Evlendikten sonra ne olacak? Evlendikten sonra ne bırakıyorsunuz gençler? Ne bıraktınız? Yani ben şimdi görüyorum, duyuyorum, bizzat kendim şahit olurum. Evlilik namına evlendikten sonraki aşamaya ne bırakıyorsunuz? Cinselliği yaşa. Duygusal her anı yaşa. Tartış, dövüş. Karı koca hayatını resmen yaşa. Ondan sonra filanca benle evlenmedi, filanca beni bıraktı. Ne olacaktı? Yani ne olmasını bekliyordun ki? Yani her şeyi yaşıyorsunuz, her şeyi yapıyorsunuz. Anne, baba, soyadın çok önemli. Geçmişin, memleketin, her şeyden öte tabii bunların üzerinde Allah korkusu. Yani bunları yıkıyorsunuz, bunları mahvediyorsunuz ya. Yani bu kadar basit bir şey değil. Büyük konuşmaktan her zaman derim Allah'a sığınırım. İnsan büyük konuşmamalı bu hayatta. Ama yani bu flört evresinde, bu tanışma, ilk o tanışma, arkadaşlık evresinde her şeyi yaşıyorsunuz. Abi niye yaşıyorsun? Neye güveniyorsun ya? Neye güvenip o erkeğin evine gidiyorsun ya? Neye güvenip o erkeğin arabasına biniyorsun? Gece 12'de o erkekle gidiyorsun, geziyorsun ya. Ya buna müsaade eden aileler var ya. Yani namazında niyazında olan aileler buna müsamaha gösteriyor ya. Olabilir, ben yaşamadım, kızım yaşasın. Ya da işte oğluyla gurur duyuyor. İşte vay benim işte aslanım, çapkınım. Ya insan olun biraz ya. İnsan olun. Toplum sonra diyorlar ki işte sosyal medyada, işte sokak röportajlarında toplum niye bozuldu, gençler niye bozuldu? Ya bu soru çok basit değil mi? Yani bunun cevabı çok basit değil mi? Çok basit. Yani dikkat etmiyorsunuz. Aile de dikkat etmiyor, çocuk da dikkat etmiyor, toplum da dikkat etmiyor, büyükler de dikkat etmiyor, yetkililer de dikkat etmiyor. Yani bugün gözümüzle görüyoruz göl kenarlarını, deniz kenarlarına, sahil kenarlarına bu saatlerde mesela saat itibariyle şu an git abi. Git bu saat itibariyle şu an git. Arabalarını park etmişler araç içerisinde. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Senin baban evde namaz kılıyor ya. Senin annen namaz kılıyor ya. Sen belki de tesettürlüsün ya da ileride tesettüre gireceksin. Ya her şeyden öte bir ana olacaksın ileride ya. Doğuracaksın, anne olacaksın ya.
O kişi seni almaz. Abi ben açık konuşayım bak. Ben flört döneminde bir kişiye arabamı alacağım. Gideceğim işte bu saatlerde işte gezeceğim, tozacağım. Onunla işte yaşanılmaması gereken şeyler yaşayacağım. Bütün hevesimi alacağım. Ondan sonra günün sonunda işte belli bir süre sonra gideceğim, ailesiyle tanışacağım. Buna soyadımı vereceğim. Yapmam. Niye yapayım ki? Yani her şeyden öte şunu düşünürüm. Herkes düşünür. Düşünmeli, düşünmelisiniz. Ya bugün bunları benimle yaşayan insan dün aynısını başkasıyla da yaşamış olamaz mı? Hani tertemiz yaşadı, hiçbir kusur yok, hiçbir böyle namus namına sıkıntı yok. Ama sana geliyor, senin yakışıklılığına bitiyor, ölüyor, bayılıyor, işte sınırları sende kaldırıyor. Buna mı inanıyorsun? Buna inandırmaya çalışan insanlar, kızlar var ya. Benim ilkim sensin. Ya bu salaklığa, bu lafa hala inananlar var mı ya? Benim ilkim sensin ne demek ya? Abi günümüz Türkiye'sinde, özellikle ülkemizde, Avrupa'yı bilmiyorum, gitmedim görmedim. Daha beter olduğunu düşünüyorum. Benim ilkim sensin diyen insanın alnını karşılarım ben. Onun bütün geçmişini, sosyal medya hesaplarını, geçmişte konuşmuş olduğu arkadaşlarıyla, herkesle konuşacaksın. Bakacaksın ne kadar doğru, ne kadar samimi, ne kadar dürüst. Evleniyorsunuz, ne vaatlerle evleniyorsunuz. Sonra geliyorsunuz bakıyorsunuz kız değilmiş. Ondan sonra bin türlü yalan uyduruyorsunuz. Şimdi beni burada konuşturuyorsunuz ama bazı şeylerin de konuşulması lazım. Gün yüzüne çıkması lazım. Yok efendim, yok işte esnekmiş. Yok işte zamanında bilmem efendim ağaçtan düşmüş. Yok bisiklete binmiş. Ulan bin türlü yalanlar uyduruyorsunuz be. Yazık günah be. Ulan biraz Allah korkunuz olsun be. Ondan sonra ezan okunuyor. Aziz Allah. Oldu paşam. Oldu. Müslümansın aynen. Yani dikkat etmek lazım. Dikkat edelim. Dikkat edin. Evlenmeyenler özellikle dikkat edin. Konu o kadar önemli ki bir insan evlendiği zaman dinini tamamlıyormuş. Evlendiğin kişi senin kaderindir. Kimle evlendiğine dikkat etmek zorundasın. Yani hiç kimse boşanmak için evlenmez. Hiç kimse mutsuz olmak için evlenmez. Ama işte o evre, o flört evresi, o tanışma evresi, işte ilk intiba. O evreyi iyi atlattın, atlattın. Atlatamadın, gözden kaçırdın. Koca bir geçmiş olsun ve koca bir hayal kırıklığı. Hele ki erkekler için. Tabii ki bu zaten özellikle erkekler için de zaten konuşuyorum da. Hani istisnalara kaideyi bozmaz. Tabii çok efendi, terbiyeli, ahlaklı, namazında, niyazında Allah korkusu olan, kendi bedenini şimdiye kadar nefsani duygularını bastırmış, hatalar yapmamış, hata yapmamış, kendini korumuş, namuslu çok kız var. Çok çok var. Tanıdığım çevremde var, aile ortamımda var, benim keza bildiğim çok var yani, yalan yok. Yani şimdi herkese aynı muameleyi yapmak doğru olmaz. Her erkeğe de sapık muamelesi yapılması bu ülkede zaten doğru değil. Yani bir haber çıkıyor mesela, işte karısını öldürmüş ya da işte sevgilisine şiddet uygulamış. Ya her erkeğe direkt böyle şey yapıyorlar. Böyle aynı gözle bakıyorlar işte, ah bu erkekler. Ya bu ülke konuşulacak çok şey var. Çok şey anlatmak istiyorum. Çok şey konuşmak istiyorum da işte bazen de konuşulacak ortam belki de değil burası. Ama yani aşağı yukarı ne demek istediğimde beni dinleyen zaten anlar aşağı yukarı. Zor bir dönem. İnsanların zor olduğu, dönemin zor olduğu, ortamın zor olduğu, duyguların yalan, sahte olduğu bir dönemdeyiz. Dikkat edin. Dikkat edin. Koca bir ömür hiç olabilir.
Yani koca bir ömür hiç olabilir ne demek? Koca bir ömür. Yani 30 yaşında diyesin bir insan 30 yaşında diyelim evlendi. Ne kadar yaşayacak diyelim ki Allah bilir. Tabii ki 30-40 yıl daha yaşayacak. 30-40 yıl evlendikten sonra o kadınla ya mutlusun ya mutsuzsun. Hani bir laf vardır ya. İşte eşin şöyleyse düğün evidir, gir oyna çık oyna. Eşin şöyleyse de cenaze evidir, gir ağla çık ağla. O misal yani. Yani dikkat edin abi, dikkat edin. Yani bazen tabii kaderdir. Geçmişte yaşanmışlıkların karşılığıdır bu musibetler, başımıza gelenler muhakkak ayette sabittir. Sen doğru yaşa, doğru ol. Kimsenin hakkına girme, zina yapma. Onun bunun karısına kızına yan gözle bakma. Terbiyeli efendi bir şekilde evden işe, işten eve git. Allah-u Teala zaten yapmaz. Yapmaz. Senin karşına yanlış insan çıkarmaz biiznillah. Yapmaz. Çünkü ayet sabittir. Başınıza gelen her olay, her musibet geçmişte kendi ellerinizle işlediğiniz günahlar yüzündendir. Ve devam ediyor ayet. Ben yine diyor birçoğunu affediyorum. İşte bu da Allah'ın büyüklüğü.